Merhabalar. Sizlere projelerinizin uygulanması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle mali destek süreçlerinin ne şekilde gerçekleştiği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ahiler Kalkınma Ajansı'nın gerçekleştirdiği destek programlarında öncelikle bölgenin ihtiyaçlarına yönelik olarak bir planlama gerçekleştiriliyor. Daha sonra bu ihtiyaçlara yönelik mali destek programları tasarlanıyor. Mali destek programlarının tasarlanmasının ardından proje seçim süreçleri ve destek almaya hak kazanan projeler için sözleşmelerin imzalanması süreci gerçekleşmektedir. Daha sonra projelerin uygulama süreci ve buna bağlı olarak projelerin izleme ve değerlendirme süreçleri gerçekleşmektedir. Mali destek programlarında izleme değerlendirme biriminin süreçteki rolü şu şekilde olmaktadır. İzleme değerlendirme birimi yararlanıcılara proje uygulama süreci boyunca her konuda destek vermektedir. Örnek olarak ilk izleme ziyaretlerinin gerçekleştirilmesi, düzenli izlemeler ve gerek duyulduğunda anlık izleme ziyaretlerinin gerçekleştirilmesi, performans göstergelerinin takip edilmesi, eğer varsa projelerde usulsüzlüklerin tespit edilmesi ve gerekli düzeltici tedbirlerin alınması ve değerlendirme süreci için gerekli olan verilerin temin edilmesi izleme biriminin süreçteki rolünü oluşturmaktadır. İzleme değerlendirme biriminin temel birim faaliyetleri, projelerin mevzuat ve sözleşme hükümlerine uygun olarak yürütülmesi, kontrol ve denetimin sağlanması, yararlanıcılara proje uygulama süreçlerinde danışmanlık ve destek sağlanması. Ayrıca yararlanıcılara proje uygulama eğitimlerinin verilmesi, yararlanıcılar tarafından sunulan raporların ve sunulan belgelerin kontrol edilmesi, uygun maliyetlerin belirlenerek ödeme işlemlerinin gerçekleştirilmesi ve yararlanıcılar tarafından eğer talep edilirse sözleşme değişikliklerinin incelenmesi ve onaylanması şeklindedir.
Ajansımızın kurulmuş olduğu 2010 yılından bugüne kadar ajansımız tarafından birçok destek programı yürütülmüştür. Örnek verecek olursak mali destek programları, teknik destek, doğrudan faaliyet destekleri, güdümlü proje destekleri, fizibilite destek programları ve sosyal gelişmeyi destekleme programı kapsamında birçok projeye destek verilmiştir. Proje uygulama süreçlerini kısaca özetleyecek olursak, proje uygulama süreci yararlanıcılar ile ajans arasında sözleşmenin imzalanması ile başlamaktadır. Daha sonra izleme ve değerlendirme birimi tarafından yararlanıcılara başlangıç ve eğitim toplantıları verilmektedir. Daha sonra izleme değerlendirme birimi uzmanları tarafından ilk izleme ziyaretleri gerçekleştirilmekte ve yararlanıcılar tarafından talep edilirse ön ödemeler yapılmaktadır. Daha sonra gene proje uygulama döneminde düzenli izleme ziyaretleri yapılmaktadır. Yararlanıcıların talep etmesi durumunda ara rapor hazırlanmakta ve ara ödeme talebi ajansa gönderilmektedir. Ancak ara raporun sunulması ve bir ara ödeme istenmesi zorunlu değildir. Gene izleme uzmanları tarafından anlık izleme ziyaretleri yapılmakta ve projenin sonunda yararlanıcı kurum tarafından bir nihai rapor hazırlanmaktadır ve ajansın yapacağı nihai ödeme ile proje süreci sona ermektedir. Proje uygulaması bittikten sonra 3 yıl süreyle İzleme Değerlendirme Birimi tarafından projelerin denetim faaliyetleri gerçekleştirilmekte. Yararlanıcıların yapmış olduğu faaliyetler ve proje kapsamında almış olduğu makine, ekipman, malzeme ve diğer bütçe kalemleri yerinde kontrol edilmektedir. Projelerin uygulanması sırasında dikkat edilmesi gereken bazı önemli hususlara dikkat çekmek istiyorum. Projeleriniz kapsamında herhangi bir işlem veya ödeme gerçekleştirmeden önce mutlaka ilgili izleme uzmanına bilgi vermeniz ve uzmandan teyit alınması yapılacak muhtemel hataları önlemek adına çok önemlidir. İhaleler sonucunda gerçekleşen mal alımı, hizmet alımı ya da yapım işlerinde damga vergisi, KDV tevkifatı, faturalar, ödenmesi gereken diğer vergilerin mutlaka gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu ödemelerin yapılıp yapılmadığı, usulüne uygun olup olmadığı sizler tarafından ajansa sunulan ara ve nihai raporlarda tarafımızca kontrol edilmektedir.
Satın alma usulleri ne şekilde gerçekleşecek? Eğer yararlanıcılar projeler kapsamında gerçekleştirecekleri ihale ve satın almalarda satın alma ve ihale usul esasları doğrudan kanun veya yönetmelikle belirlenmiş ise kendi mevzuatlarına göre satın alma işlemlerini gerçekleştirecekler. Ancak kendi mevzuatları ve belirlenmiş olan bir kanun yönetmelikle belirlenmiş olan kendi mevzuatları bulunmuyor ise bu durumda ajansın proje uygulama rehberinde belirtilen usul ve esaslara göre satın alma işlemlerini gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Ajans uzmanı tarafından gerçekleştirilen ilk izleme ziyaretinde izleme uzmanı hangi bütçe kalemlerinin birleştirilerek alınması gerektiği konusunda sizlerle bir görüşme yapacaktır ve yapılan görüşme sonucunda sağlanan mutabakata göre bir satın alma planı oluşturulacaktır. Projeler kapsamında yapılacak satın almaları bu satın alma planına uygun olarak gerçekleştirmeniz beklenmektedir. Satın almalarda herhangi bir mağduriyet yaşanmaması için teknik şartnamelerin dikkatli bir şekilde hazırlanması önem arz etmektedir. 4734 sayılı kanunun 63. maddesi uyarınca Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından orta ve yüksek teknolojili sanayi ürünleri arasından belirlenen ve kurum tarafından ilan edilen listede yer alan malların ihalelerinde yerli malı teklif eden istekliler lehine %15 oranında fiyat avantajı sağlanması zorunludur. Sizlerin proje uygulamaları sırasında alacağınız ürünler Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın ilan ettiği orta ve yüksek teknolojili ürünler arasında yer alıyorsa bu %15'lik fiyat avantajını yerli malı teklif eden isteklilere mutlaka sağlamamız gerekmektedir. Firmalara yapacağınız tüm ödemeleri proje için açılmış olan banka hesabından yapmanız gerekmektedir. Satın alınan mal veya hizmetin proje süresinin bitim tarihine kadar teslim alınması gerekmektedir. Proje süresini aşan teslimler kabul edilmemektedir. Aynı zamanda proje kapsamında kestirilmiş olan faturaların da gene proje dönemine ait olması gerekmektedir. Satın alınan malın faturası düzenletilirken faturaya proje referans numarası, malın markası, modeli ve seri numarası yazılmalıdır.
Satın alınan malın üzerinde aynı zamanda marka, model ve seri numarasının yer aldığı bir görünürlük etiketinin mevcut olması gerekmektedir. Ayrıca satın alınan malın tedarikçi firma tarafından servis formları, montaj, teslimat tutanakları da sizlere verilmelidir. Teslimatlar ve montajlar sırasında tarafınızca fotoğraf çekilmesi önemlidir. Projeler kapsamında hiçbir şekilde ikinci el makine ve teçhizat alınması kabul edilmemektedir. Alınan tüm ekipmanların, makinaların birinci el olması gerekmektedir. Satın almalarda mal veya hizmetin piyasa fiyatlarının üzerinde olmamasına gerekli özen gösterilmelidir. Proje süresi mücbir sebepler dışında uzatılmamaktadır. Projeler sözleşme imzalanmasıyla başlamakta ve nihai ödemenin yapıldığı tarihte sona ermektedir. Ancak mücbir bir durum olduğu takdirde projelerin süreleri mevzuatta belirtilen süreler çerçevesinde uzatılabilmektedir. Proje süreci dahilinde sözleşmeye bağlanan her türlü proje faaliyetleri ve proje ile ilgili her türlü iş ve işlem önceden ajansa bilgi vermeksizin ve ajanstan onay alınmadan değiştirilemeyecektir. Projelerde herhangi bir değişiklik yapılması gerekiyor ise bunun bildirim mektubu veya zeyilname sunularak gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Ajans tarafından verilen destek tutarı 200.000 TL'nin üzerinde ise bu projelerde harcama teyit raporu sunulması gerekmektedir. Ancak ajans destek tutarı 200.000 TL'nin altında ise proje bütçesine harcama teyit raporu için bir maliyet konulmuşsa harcama teyit raporu sunulacaktır. Görünürlük rehberinde belirlenen görünürlük kurallarına uyulması gerekmektedir. Tarafınızca herhangi bir materyal, tabela, afiş gibi görünürlük ürünü bastırılmadan önce ajans uzmanına bu tasarımın gönderilmesi ve önceden onay alınması yanlış bir işlem yapılmasının önüne geçecektir. Proje ile ilgili tüm satın alma, faaliyetler, iş ve işlemlerde kurumunuzun imza yetkilisi tarafından dokümanların imzalanması gerekmektedir. İmza yetkilisi dışında başka bir kişi tarafından imzalanan belgeler tarafımızca kabul edilmeyecektir. Alınan desteğin muhasebeleştirilmesi konusunda yararlanıcı gerekli önlemleri alacaktır. Kurumlar kendi mevzuatlarına göre muhasebeleştirme işlemlerini gerçekleştireceklerdir. Ajans desteğinin mutlaka gelir olarak kaydedilmesi gerekmektedir.
Satın alınan donanım ve malzemenin demirbaş kayıtları yapılmalıdır. Ödeme talepleri, raporlama ve sözleşme değişiklik talepleri Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi, yani kısaca KAYS dediğimiz sistem üzerinden yapılmalıdır. Ve bu sistemden alınacak çıktıların ıslak imzalı olarak ajansa posta yoluyla ulaştırılması gerekmektedir. İzleme uzmanlarımız yapacakları izleme ziyaretlerinde sizlere ara nihai rapor matbu dosyasını teslim edeceklerdir. Sizler tarafından ara rapor veya nihai rapor hazırlanacağı zaman bu sizlere vereceğimiz matbu dosya içerisine dokümanların yerleştirilmesi ve dosyanın eksiksiz bir biçimde ajansa sunulması gerekmektedir. Projelerinizde bütçe kalemlerinin üzerinde gerçekleşen bir maliyet olduğu zaman bu maliyetin yararlanıcı kurum veya proje ortakları tarafından karşılanması gerekmektedir. Ayrıca proje klasörü ve tüm proje dokümanları, satın alma evraklarının tarafınızca 10 yıl süreyle saklanması kanuni bir zorunluluktur. Yapılacak olan denetimlerde bu evrakların ilgili denetçilere gösterilmesi gerekecektir. Teşekkür ederim.